Değerli arkadaşlar, havaların ısınmasıyla beraber belediye olarak asfalt çalışmalarımızı da başlattık. Görevimizin ilk yılında şu anda üzerinde bulunduğumuz caddeye sathi kaplama yapmıştık. Sathi kaplamayla o günün şartları ona müsaitti. Altyapısı hazır değildi. Arsaların su bağlantıları, kanal bağlantıları hazırlanmış değildi. Bunun için sathi kaplama yaparak daha ekonomik olan bir tercihi kullanmıştık. Şimdi ise altyapı çalışmalarını tamamladık bölgemizin. Geçen yıldan hatırlarsınız, yağmur suyu çalışmalarını birlikte burada ziyaret etmiştik. Çalışmaları izlemiştik. Bu sene de artık sıcak asfaltını yapabilecek duruma geldik ve asfalt sezonumuzun açılmasıyla birlikte ilk girdiğimiz bölgelerden de birisi burası oldu. Şu ana kadar 3000 ton asfalt serimi buraya gerçekleştirdik. Ara sokakların ihtiyaçlarını tamamlayana kadar da buradaki çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Tabii şehrin sadece burasında değil, buranın dışında da asfalt çalışmalarımızı yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Yine ilk yıl verdiğimiz bir sözümüz vardı halkımıza. Göreve başladığımız gün yalnızca bir çalışma sezonunda 100 bin ton asfalt serimi gerçekleştirilmişti. Biz bundan sonra bu Çorum Belediyesi için artık alt hedef olmuştur. Her sene 100 bin ton asfalt serimi gerçekleştireceğiz dedik ve geride bıraktığımız 4 yılda da 427 bin ton asfalt serimi gerçekleştirerek o hedefin üzerine çıkmıştık. Bu sene de yine inşallah 100 bin tondan daha fazla asfalt serimini gerçekleştirerek şehri daha yaşanabilir, caddelerimizi daha güvenli, daha rahat, daha konforlu şekilde seyahat edilebilir bir hale getirmeye gayret edeceğiz. Tabii bunu yaparken elimizdeki imkanları, teknolojiyi iyileştirmek, yenileştirmek gibi de bir durum söz konusu idi. Böyle bir ihtiyaç söz konusu idi. Bununla ilgili de ilk adımımızı 2010 yılında atmıştık. Yaptığımız asfaltın, yaptığımız yolun dalgalanma olmadan kullanılabilmesi için asfaltın paletli finişerle yapılması gerekiyordu. Yani aynı anda daha geniş zemine basan bir tekerlek düzeninin olması gerekiyor idi. Bunun için de mecburen palet sistemine geçtik ve 2010 yılında yanlış hatırlamıyorsam 700 bin TL'lik bir ödeme gerçekleştirerek finişerimizi almıştık. Ondan sonra asfaltımızın niteliği de kalitesi de zaten yükselerek kendini fark ettirdi.
Bu sene yeni bir finişer alımı daha gerçekleştirdik. Bir hafta önce 600 bin TL aynı makine için arkadaşlar, Türkiye'deki değişimi, ekonominin iyileşmesini ve stabil hale gelmesini ifade etmesi açısından da belki önemli. Aynı makinayı 4 yıl önce Devlet Malzeme Ofisi'nden 700 bin TL'ye almıştık. Şimdi aynı makinayı yine Devlet Malzeme Ofisi'nden 600 bin TL'ye aldık ki Türkiye'de istikrarın güçlenmesi, ekonominin güçlenmesi açısından da herhalde bir önemli göstergedir diye düşünüyorum. Gülabey mahallemize ve muhtarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sizlere ve Sayın Başkanıma ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Niye biliyor musunuz? Ben geçen bir yerde daha söyledim. Gülabey Mahallesi tabii ki hizmet alıyordu. Diğer mahallelerde tabii ki hizmet alıyordu. Ama 2009 yılından sonra, yani Sayın Muzaffer Külcü Belediye Başkanı olduktan sonra ekibiyle, samimi konuşuyorum, diğer icra kurullarıyla mükemmel bir çalışma yaptı. Mesela ben mahallem için söylüyorum. İmkanlar dahilinde Gülabey Mahallesi pastadan payını rahatlıkla alabildi. Gerçekten alabildi. Bakın, altyapısıyla, parklarıyla, asfaltıyla, tretuvarıyla biz mahallemizde hizmetimizi aldık. Bu yüzden de Sayın Başkanıma ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sağ olun.
Sağ olasın abi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun.